Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir dizisinin bugünkü çekimlerinden oyuncuların yepyeni set paylaşımlarını getirdim. Dizinin sevilen ve e, ünlü oyuncusu Gonca Cilasun'dan yepyeni paylaşım geldi. Setten yeni bekleyiş paylaşımı yapan oyuncumuz Gonca Cilasun'dan muhteşem görüntüler geldi. Dizinin e, sevilen karakteri Sadakat'i canlandıran Gonca Cilasun'un yepyeni paylaşımlarını ve diğer oyunculardan da eğlenceli ve renkli paylaşımlar, setten birbirinden yeni görüntüleri videolarıma ekleyerek sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Yeni sezonu herkes heyecan ve merakla bekliyor. İşte yirmi dokuzuncu bölüm ikinci sezonda yeni e, gelişmeler yaşanacak. Bakalım diziden kimler ayrılacak ve diziye yeni oyuncular dahil olacak mı? Atakan Özkaya'nın da diziye birkaç hafta sonra katılacağı, babasının ölümünden kaynaklanarak birkaç hafta sonra diziye katılacağı söylentileri geldi. İşte sizler için yeni haber ve bilgileri kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de bu tarz paylaşımlardan, yeni haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Muhteşem kamera arkası paylaşımları kanalımda görmeye devam edeceksiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.